De PES iki bin yirmi iki yani football yirmi iki oynayacağız. Ee, şu şarkı telif olur. Evet arkadaşlar. Şu sesi sıfırlayayım ilk önce. Arkadaşlar, PES iki bin yirmi iki oynuyoruz. Bakayım yenebileceğim mi?
And welcome to today's match.
Lewandowski ve Haaland'ı forvete koydum. Adam çok güzel ara pas attı. Dest'i de aldım, yeni aldım Dest. Lan. Ve gol. Daha dakika dokuz. Biz evde yokuz. Şu gole gel ya. Haaland'ı G P'ye birazcık fazla para verdim.
Nine minutes is Erling Haaland.
Hadi koş. İkinci gol. Of, iki adamın kısayım biraz. Şu gole gel ya. Bunu Arda Turan yapamıyor işte. Haaland galiba hat-trick yapacak galiba.
Erling Haaland.
Haaland. Çalhanoğlu koş. Üçüncü gol. Hat-trick. Haaland'a bak. Gaza geldi galiba. Hat-trick Haaland'la arkadaşlar. Takımın gücü bu arada iki bin neydi ya? üç, üç yüz mü neydi? Dördüncü gol arkadaşlar. Hat-trick. Oha.
Ya nereye atıyorsun ya? Kaydım boş. Peki izin verme. Kalecimde tabii Svez var, yemez. Ve beşinci gol. Dakika otuz beş. beş tane Haaland golü. <laughs> beş tane. Abicim biraz az yiyin ya. Harbi diyorum. Ya nazar ettik. Hayır çıkma. Ha, iyi.
Two added minutes has been indicated.
Ya. <clears throat> Şimdi ona kısa köşe, köşe vuruş yapıp öyle şaşırtıyorum. Bitti. Bitir hocam. beş sıfır. yedi şutumun beşi gol. beşi de Haaland.
This is a lost children's announcement. With the father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Lewandowski, Haaland. Ya ayağımı kıracak illa ya. Lewandowski abimizle atacağız. Souza koş. Bu adamın galiba kalecisi kötü ya. Ayağını kırayım mı? He, Sivez yiyecek onu ya. Yok.
Haaland'ım koş. Altıncı golün için.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Of, çok güzel gidiyor. Hocam orada ayağımı ittiriyor. Kaleciyle gideceğim arkadaşlar. Koş. Böyle yavaş gidince adam gelmiyor. Tam ortadan atayım. Ya. Size kaleciliğin var sadece o zaman ya. Lan koş kalene koş. Şuradan orta yapar Lucas. Da yapamadım. Adam hiç atak yapamadı ki bize. Hocam adamım yere düştü. Ya. Oyunda bug'a girdi galiba ya. Arkadaşlar biz benim arkadaşım Ali Kemal'le çekecektik. Ee, beraber oynayamıyoruz yani arkadaşlık maçı yapamadığımız için olmuyor. Alın birini şundan topu ya. Bakın Konami'nin Konami bizi sevmiyor, sevmediği için ya uyar tamam. Sevmiyor ya bizi arkadaşlar. Oradan gol atacak adam şimdi. E, inanıyorum. Yani sevdiği yer belki.
Substitution on the field. Coming on to replace him is...
Şunu da kaleye koyayım ya. Gol. Evet değil. Dışarı attı.
There will be one minute added time.
Lewandowski koş.
Ve altı sıfır Lewandowski ile hentrik yaptı. Şu pasa gel.
Goal!
Bitir hocam.
Lewandowski!
Bak topunu aldı gidiyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoyu bilmiyorum ne zaman atarım. İyi günler.
Your attention to the screen for
Görüşürüz.